Merhaba değerli arkadaşlar. Initiation Human and Solar'dan devam ediyoruz. Ee, yirmi ikinci bölümde kalmıştık. O bölümden devam edelim tekrar. Kural biri okuyalım. Öğrenci kalbin derin mağarasını aramasına izin verin. Eğer orada ateş parlak bir şekilde yanıyor, kardeşini ısıtıyor ama kendini ısıtmıyorsa kapının önünde durmak için gereken zaman gelmiştir. Orada ateş parlak bir şekilde yanıyor, kardeşini ısıtıyor ama kendini ısıtmıyorsa, şimdi bu bölümdeyiz. yirmi iki. Hiyerarşi sevgi hiyerarşisidir ve hiyerarşide gerçek ve kişisel olmayan kişi üstü sevgi dışında hiçbir sevgi yoktur. Evet, hiyerarşinin sevgi özelliğini anlatıyor. Kişisel bir sevgi değil. Zaten bu ayrımı şöyle yapabiliriz. Kişisel ve kişisel olmayanın ayrımı aslında ışık ayrımından da kaynaklanıyor. Kendimiz için kişisel olan şeylerde kişi adı üstünde zaten kişisel alanlar, kişiselleştirilmiş düşünceler, kişiselleştirilmiş duygular, kendi alanımızın dışına çıkam- çıkamadığımız için, başkası için bir şey yapamadığımızda dolayısıyla başkasını da hissedemiyoruz. Dolayısıyla hiçbir şey hissedemiyorsun ve tek başına oluyorsun. Teklik, yalnızlık hissi hissediyorsun. Kişisel olandan ışıklar aldığın için, ama senin ışık almana neden olan şey başka birisinin kişiselliğinin dışına çıkması. Bunu zaten sistem bize zorla yaptırıyor. Bu konuda ona teşekkür mü etmek gerekiyor bilmiyorum. <clears throat> Örneğin hizmet sektörü diye bir şey var ve hizmet sektörüne para veriyorsunuz tırnak içinde. Yani harekete, harekete geçirici bir e, akışkan ya da elektrik veriyorsunuz ya da madde, ışık. Üçüncü rey yani kısaca. Üçüncü rey ile ilgili bir enerji kullanıyorsunuz. Ve insanlar size tırnak içinde yine hizmet ediyorlar. E, bunu zorunlu yapıyorlar. E, çünkü sistem bir şekilde insanları para kazanmaya zorluyor. E, öyle ya da böyle. Yani kazan, genel olarak konuşuyorum. Para kazanmaya da biliriz tabii ki. Normalleştirdiğim için değil. E, birbirimize hizmet etmediğimiz için sistem bundan para kazanıyor. Bu kadar. Birbirimize hizmet etmeye başladığımızda e, bir şeyler yine kazanabiliriz ama bu para mı olur, başka bir şey mi olur bilemiyorum. O yüzden kendimiz için aldığımızda siyahlaşıyoruz. Çünkü siyah rengi biliriz, her şeyi alır, hiçbir şeyi yansıtmaz. O yüzden siyahtır o. Ee, ama başkası için bir şey yaptığımızda bir şeyleri yansıtmaya başlarız. Dolayısıyla hiyerarşi bir şeyleri yansıtanlar oldukları için burada Ee, ve biz o yansıttıkları aldığımız için de bu ilişkiyi de açıklıyor. Yani kişisel sevgi. Daha büyük bir ışık küresinin içinde böyle küçük bir küme olduğunu düşünün. Bu küme kişisel alan olsun ama kişisel alanda olduğumuz sürece doğayı hissedemeyiz. İnsanları hissedemiyoruz. Empati yapamıyoruz. Dolayısıyla doğada melek mi var, başka bir şey mi var, e, ne oluyor, ne bitiyor anlayamıyoruz. Çünkü onları anlayabilecek bir alanda değiliz ya da o ışık bize gelmiyor. Bu da bir yerde normal yani sanırım. E, çünkü öğretiyle tanışana ve kendi dışındaki insanlara bir şeyler yapana kadar biraz vakit geçiyor. Çünkü genelde e, kavramları, özellikle de manevi kavramları dinlerle anlıyoruz. E, yani din, zaten dinin şu anda nerede olduğunu sanırım herkes kendisine göre yorumlayabilir. E, ancak e, maneviyatı ve manevi kavramları böyle mi anlamak gerekiyor? E, o da bir soru işareti olsun. Sevgi hiyerarşisidir demesi de zaten yeterince açıklayıcı. Çünkü ancak hiyerarşinin içinde öyle ilerleyebiliyoruz. E, bu da bir, ne diyelim buna, bir zaman mı diyelim ya da bir döngü ya da bir daha büyük spiralin hareketi diyebiliriz belki buna. Yani döngüsel konuşmak gerekirse, spiral olarak konuşmak gerekirse, yani manvantara olarak mesela. Ee, yani hiyerarşi var, bir de irade merkezi var. E, hiyerarşinin içinde ilerleyenler irade merkezine geçebiliyor, e, ilerleyebiliyor anlamda. Çünkü hiyerarşi de irade merkezinden gelenleri hayata geçirmeye çalışıyor. Bunu aslında şeyde konuşmuştuk. Hiyerarşi ve yedi ışın videomuzda konuşmuştuk. Bir plan var ve o bir planı harekete geçirmek için çalışan ya da uğraşan insanlar var ya da işte varlıklar var diyelim. Evet, e, bir kimse kardeşini ısıttığında içindeki iyi olan her şeyi ortaya çıkarır. Isınma ruhu aydın, ruhu uyandırır. Evet, bu muazzam bir e, açıklama yine. Yani hmm, karşı tarafa verdiğinde, yani verebilmek için ısınmak gerekiyor. O ısınmada ruhun ısınması anlamına geliyor. O yüzden bunun olabilmesi ve o ruhu çıkartabilmek zaten senin içindeki olan her şeyin çıkması anlamına geliyor bir yerde de. Evet, devam edelim. Evet, e, bir kimse kardeşini ısıttığında içindeki her şeyi ona çıkartır. Zaten bunu konuşmuştuk.
Bir kişi kendini ısıttığında aslında benlik dışını ısıtıyor demektir. Biri içimizdeki ay lordlarını fiziksel, astral ve zihinsel yaşamlardan oluşan ay doğasını uyandırıcı ve muhtemelen aşırı uyarıcıdır. Evet. Bunu belki şöyle anlayabiliriz biraz daha. E, ay doğası denilen şey e, nedir? Güneş doğası denilen şey nedir? Güneşte ne var? Ayda ne var? Bunlar hem sembolik olarak hem de e, gerçek anlamlarıyla da düşünebiliriz. Çünkü ay bir şeyin atası, yani bizim bir önceki e, zincirimiz ve güneş de bir sonraki zincirimiz dersek, güneş zinciri şu an gezegen zincirinin içinde değil de, yani gelişim anlamında söylüyorum. Ay bizim hem eterik hem astral hem de mental olarak bütün kişiselliklerimizle alakalı şeyler ve eğer ben bunları hareket ediyorsam, ders, yani daha önceki videolarda da görmüştük, bu sürtünme yaratıyor ve formun, benliğin, kişiliğin etkisi altında bu oluyor. Ama ben dışımda bir şeyler yapıyorsam o zaman ay araçlarının dışına çıkıyorum demek bu. Yani kendi fizikselimin, astralimin ve mental alanımın, alt mentali, kama manasının dışına çıkıyorum demek. Zaten onun dışına çıktığın an güneştesin. Yani onun dışına çıktığın an bambaşka ışıklar var. Yani böyle bir etrafında her tarafta ışık varken sen karanlık bir kümenin içinde geliyorsun gibi bir şey biraz da bu. Ve kürenin dışına çıktığında görüyorsun şeyi. Etki ilginç oluyor. Yani herkes hissedebilir etraftaki şeyleri algılıyor. Sorumluluk artıyor bir yerde. Çünkü sorumlu hissediyorsun kendini. Ortada bir sorun var yani. Ve sen de dünyadaki öğrencilerden biri olarak, iyilik için bir şeyler yapmaya çalışanlardan biri olarak bu e, soruna nasıl çözüm getireceğine uğraşıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Mesela Vesak Festivali var. E bu festival bilinmesi gereken bir festival. Çünkü büyük bir hazırlık var buna. E, yani bu, bunu anlatmaya gayret ediyorsun. Ya da bulunduğun yerde bir şeyler yapıyorsun. Ama tabii ki büyük üstadların bizlere söylediği şeyler de e, bizlere ilham oluyor. Mesela Master Moria'nın söylediği. Çünkü kendisi zaten birinci Rey e, üstadı olduğu için e, onun politikayla, siyasette ya da dünya politikası, hükümetlerle ilgili alan ya da işte okült, teozofik ya da kardeşliklerin başındaki asıl üstad o olduğu için bildiğimiz kadarıyla tabii. E, o yüzden e, onun mesela e, Agni Yoga'sında şöyle diyor, işte tek bir dünya hükümeti ve tek bir dünya kardeşlik insanlığı gibi çok e, bizim için hedef, yani kıymetli bir hedef, oraya doğru ilerlemek, tek bir şey olmak. Tabii bu birçok değişikliği beraberinde getirecek. Yani ekonomi, Para politikaları, eğitim falan. Şimdi herkes ayrıcalıklı olmak için bir şeyler yapıyor. İşte o pasaporta sahipsin, bu pasaporta sahipsin ama bunun sürdürülebilir olmadığını e, göreceğiz. Çünkü tek bir dünya var ve tek bir dünya insanlığı var. Evet, ay, ayı, yani ay gizemli bir konu gerçekten. Belki ayla ilgili bir şeyler yapabiliriz ama ayla ilgili bir şey yaptığımızda da bu okült olmak durumunda ya da ezoterik olmak durumunda. O yüzden burada yapabilir miyiz bilmiyorum ay konusunu. Evet, ilerleyelim. Bu ay lordları çok heyecanlı olursa ki yapmak istedikleri görünür. Ruhun titreşen dürtülerini öldürürler. Daha yüksek ruh titreşimini gizlice iterler. Güneşin önünde bir bulut belirir. Evet. İşte güneşin önünde bir bulut belirmesi, e, sisli e, şeyler, yani dünyaya gelen güneşin, çünkü güneş demek aydınlık demek, ışık demek, bizim bir şeyleri görebiliyor olmamız demek, anlayabiliyor olmamız demek ama bunun önüne bir bulut geldiğinde, sisli bir şey geldiğinde o sisle ilgili bir şey göremiyoruz ve kararıyor. Yani astral ışık işin içine giriyor, belki bir yerde düşük ışık işin içine giriyor. O yüzden bir şey göremiyoruz. Ay, ayın yansıttıklarını görüyoruz. Ki e, o heyecanı biliriz. Yani vücut bile titrer o heyecandan. O yüzden kaslarla da alakalı olduğunu biliriz. E, ruhun titreşen dürtüsünü öldürmesi çok acı bir şey ama olan da bir şey. E, yani bu acıyı biz böyle, yani uygun kelime acı mı onu da bilmiyorum ya da başka bir şey de olabilir. Öneriniz varsa söyleyebilirsiniz. Ama rahatsız edici bir şey oluyor. Biz ya bu şuurumuzda bu rahatsız, buna rahatsız edici derken ee, acaba daha yüksektekiler bundan ne derece rahatsız oluyor? Ee, onları daha çok rahatsız ediyor. Çünkü insan ilerledikçe e, bazı şeyler daha rahatsız edici hale geliyor. O yüzden ay lordları çok heyecanlı tutmamak, e, heyecanlanmamak gerekiyor. Astral doğanın da belli bir seviyede olması gerekiyor. İlginç bir konu. E, hayatınızdan böyle örnekler vardır. E, yani bu hedefle alakalı. Yani buraya böyle öğrenciye zaten yap yapma demek diye bir şey mümkün değil yani. O yüzden ancak konuşulabilir. Ee, öyle farkına varılması gereken bir önemli konu ama yani kişilik araçları açısından. Evet, yirmi altıya gelelim. Hızlı ilerliyoruz. Bakın ikinci videoda, yani bir önceki videoda söylemiştim biraz daha okur, daha hızlanırız diye ve hız çağıra çağıra şu anda bize geldi. Birçok aday ve öğrenci kişisel anlamda aşırı heyecanlanmaktadır. Kendilerine sunulan yeni bilgiler karşısında hayrete düşerler. Bu nedenle zihin elementelleri aşırı uyarılmış hale gelir. Burada aday ve öğrenci ayrımı yapıyor. Bunların ayrımları var. Ee, kabul edilmiş öğrenci, kabul edilmiş. Şimdi bazı kelimelerin bizde tam karşılığı yok. Onlardan bir tanesi de disciple.
Disciple'ın çevirisine baktığımızda e, havari oluyor bir yerde. İşte İsa'nın havari, havarileri ama onlar İsa'nın disciple'ları. E, disciple da bence onlar için uygun kelime değil. Çünkü bazıları inisiye, e, bazıları değil belki çoğu inisiye. E, kabul edilmiş inisiye, kabul edilmiş disciple e, ya da işte e, mesela burada rules for applicants diyor. Yani talip olanlar için daha öğrenci değil, talip aşamasında. O yüzden bunların her birinin aşamaları var ama bu böyle <clears throat> bıçak sırtı gibi bizim ya ben şu muyum bu muyum öyle dışsal bir şey değil bu. Yani bir dergahtaki gibi <clears throat> üzerime işte kırmızı bir şal aldım, şu seviyedeyim. İşte sonra mavi bir şal aldım, bu seviyedeyim. E kafama yeşil bir şey sardım, bu seviyedeyim gibi dışsal bir şey değil. Yani dışsallaştırmaya da gerek yok. Yani ne olacak yani? Hani Master D K bu dünyada yaşıyorken kıyafetlerine bakın. Yani neyi dışsallaştırıyor yani. Ama e, daha o seviyede olmayan ama e, her şeyi üzerinde taşıyan dışsallaştırılmış gurular ya da ne bileyim işte orasına burasına bir şeyler sürmüş insanlar da var. O yüzden e, böyle bir pratik olarak böyle bir ayrım var. Yani öz kütle ayrımı gibi. Yani bu ayrım bir şekilde oluşuyor. Yani işte Güneşle Merkür'ün arasındaki fark gibi. İşte ya da takım yıldızlarıyla yıldızlar arasındaki fark gibi. Yani takım yıldızının ne kadar şuurlu çalışan öğrenciler olduğunu düşünebiliyor musunuz? Yani yıldız seviyesinde varlıklar ve bir araya gelmişler ve bir tesir indiriyorlar buraya. Ee, İnanılmaz bir şey yani. Biz şu an daha güneş güneşe gitmeye çalışıyoruz tırnak içinde yani. Buradan çıkmaya çalışıyoruz. Astral yani. Ama onlar nerelerde ne işler yapıyor. <clears throat> Ama hala güneş, yani gökyüzü de karanlık bu arada. Yani tamamen böyle gece güneş gibi değil. Aydınlanmıyor. Yani yıldızlar tamamen getiremiyor. Zaman farkı da var tabii aramızda. Steiner'ın değişik bir yorumu var bununla ilgili. Ee, ilginç bir şeyi var. E, antropozofik öncü düşüncelerde. E, güçlü bir argüman. Yani e, o yüzden bir şey de diyemiyorum şimdi o argüman için. Evet. E, neredeyiz? Evet, yani bilgiler karşısında heyecana düşmemek kolay değil. Çünkü insan kendini şanslı hissediyor ilk başlarda. Önemli ve özel hissediyor. Bir ayrım oluyor işin içinde. Ama bu ayrım e, bir işe yaramıyor kısaca. Çünkü ayrımı deneyimledikten sonra e, ayrıl, ayrım ya da ayrıldığında ne olduğunu da deneyimliyorsun. O yüzden bir yere varamayacağını anlayınca ayrımı ortadan kaldırmaya çalışıyorsun sonra.
Çünkü e, ayırmak isteyen de bir taraf var. Bu taraf zaten kişilik araçlarıyla ilgili bir taraf. E, senin değerlilik, değersizliğinle ilgili, kendini konumlandırmanla ilgili. Çünkü <clears throat> geliştiğimiz topluluk ya da bu öğretileri aldığımız topluluğun içindeki konumlandırmaların nasıl olduğu da önemli. Yani çok adanmışsan ve ida- ideali iyi anladıysan ve bu ideali iyi yansıtıyorsan ve sen bu yansıtmandan dolayı o topluluk içinde belli konumlara, belli yerlere geliyorsan, zaten bu pekiştiriliyorsa o zaman ayrım oluşuyor tırnak içinde. Ama ayrım olmadan yönetim yapabilmek ya da herkes kendi sorumluluğuna göre bunu yapabilmesi, bu zaten kovanın bir işte ihtiyacı yok. Öteki türlü yani çok belli yani işte sen müdürsün, sen müdür yardımcısın, işte bir var, üç var, işte yedi var, on iki var. Onun etrafında yirmi iki var. Böyle bir şey demek istemiyorum artık altıncı Rey'in bu yaklaşımlarıyla ilgili. Bu arada okült olarak da bunlar olabilir. Yani üç kişi bir yerde bir şey yapıyor olabilir. Kendi R enerjilerine, kendi durumlarına göre bunu yapıyor olabilir. Ya da o kişinin öyle bir e, birikimi olmayabilir. Ya da kişinin e, aurasında öyle bir izlenim olmayabilir. Öyle bir rengi olmayabilir. Ya da öyle bir varlık grubuyla çalışmıyor olabilir. O kişinin aurasında öyle bir şey olmayabilir. R enerjileri farklı. Yani sen mesela başka bir R enerjisi çalışıyorken e, o arkadaş oraya gelmek istemeyebilir. Bu gayet normal. Ama bunun bir şeyi olmalı. Subjektif olmamalı yani kısaca. Evet, çeşitli ateşler kendi yoğunluğunda yüksek olan ve ruhun enerjilerini gizlice reddeden eterik fiziksel mekanizmalarında yarışmaktadır. Evet, bu yarışmaktadır, ilerlemektedir olarak alırsak eğer, çeşitli ateşler kendi yoğunluklarına göre. Eğer hareketin kaynağını ateşlersek ve eterik ve fiziksel anlamlarda da farklı ateşler varsa, farklı varlıklardaki ateşler de bu anlamda görülebilir. Kendi yani ateşi, ateşin ya da ateşle ilgili şeyi görebilmek, yani Agni'yi ya da Agni Yoga'yı görebilmek ki kendisi üçün mental düzlemin e, yöneticisi diyebiliriz. E, görmek çok kolay olmuyor. E, neden? Çünkü astral doğa çok hakim. Astral doğanın üzerine çıkılıp da mental olanı e, gözlemekte zorlandığımız için, bir de mental ne demek onu da bilmiyoruz. Neyi gözleyeceğimizi de bilmiyoruz. O yüzden dönüp dolaşıp kişilik araçlarını gözlüyoruz. E, kişilik araçlarını gözlemek de bir nedensellik veriyor kişiye ama o nedenselliği de bir yere bağlayamıyorsun. Çünkü kişiliğin öyle bir bağlayacak bir yeri yok. Aldığın öğretide de kişilikle ilgili şeyler varsa ve yine kişilikler üzerinden konuşuluyorsa, işte öyle oldun, böyle oldun, şöyle oldun, yine kişilik aracı içinde kalıyorsun. Ee, ne oluyor? Sonra ateşi gözleyemez hale geliyorsun ya da ruhun enerjisini gözleyemez hale geliyorsun ya da subjektif yorumlarla işte süreç devam ediliyor.
İşin içine bir de böyle fiziksel pratikler falan giriyorsa onlar zaten şeyde değil yani bir, bir yaklaşım unsuru değil. Yani bir aydınlanma tırnak içinde yolu değil yani. <clears throat> O yüzden yani eğer bu videoyu izleyen arkadaşların içinde yeni yeni daha bir şeyleri anlamak, yani nasıl aydınlanacağız, ne olacak bu hayat, nereye gidiyor, ne yapmamız lazım gibi bir şeyler soruyorlarsa bu güzel bir aşama, güzel bir soru. Ee, bir bakmak gerekiyor yani nasıl nasıl yaklaşmak lazım bedene, hayata, yaşama, geceye, gündüze, insan ilişkilerine, astroloji konusunda ne diyor mesela? Astroloji olmadan, yani bir grubun astroloji ayağı olmadan e, nasıl e, bağlantı kurar? Aşağısı neyse yukarısı odur deyip belki diyor olabilirler o gruplar. Çünkü çok e, popüler bir söylem ama yukarısı dediğin şey ne yukarısı? İlk olarak astroloji işte. Astrolojiyi anlamadan, gezegenleri anlamadan, R enerjilerini, ki bu anlama bitmiyor bu arada. Yani çok çok yüksek kavramlar çünkü. Aşağı indirdiğinde zaten işte geleneksel ortodoks astroloji oluyor. Bu, yani Zodyak'ın ya da o yüksek varlıkların birinci yönetici gezegenleriyle ilgileniyorsun ama ben ona tepki vermiyorum artık. Aldığım şey başka bir şey. O yüzden iyi bir referans gerekiyor, iyi bir rehber gerekiyor ve iyi anlamak gerekiyor astroloji. <clears throat> Çünkü okült gruplar bunu çok kullanıyor. Hem pratikte kullanıyor hem diğer şekillerde kullanıyor. Evet, böylece kendilerini sıcak hale getirmede yanılsama, zihinsel çekiciliğe, duygusal ve mayaya eterik, fiziksel kurban olurlar. Evet, yani bu kendimi sıcak hale getirdiğimde, yani kişilik araçlarımı beslediğimde en önemli. Bu da tabii ki bu arada yani e, üçlü bir yapı var burada. Yani alt diyafram çakralarından da bahsedersek, yani işte solar plexus var, sakral var ve kök var. Bu üç yanılsamanın e, buraya karşılık gelen şeyleri de olabilir. Mesela maya. İşte mesela kimisi duygusal çekicilik, kimisi zihinsel, ama maya mesela bazılarına çok güçlü çalışır, bazılarına duygusal çekicilik çok güçlü çalışır, bazılarında yanılsama, zihinsel olan çok güçlü çalışır. Ee, tabii hardline'ın içindeysek bir beş, yani fizik, zihinselle eterik linkleyebilir, birbirine hızlı gidebilir ama maya, eğer maya çalışıyorsa, ki sakralla alakalı bir konu maya, e, o zaman dostlar işler değişik yerlere gidebiliyor. Çünkü yani işin dışındaki değişikliği istiyorsun ve çok çekici geliyor yani. İnanılmaz çekici geliyor. Ee, çok büyük bir şey e, Maya'nın güçleri. Yani Maya olduğunu da biliyorsun, şey gibi hani Matrix'te arkadaşlarını Cypher mıydı o adam?
Matrix birde e, arkadaşlarının yerini söylüyordu e, robotlara, yok mister Smith'e. O da diyordu ki işte pazarlık yapıyorlardı orada. Yani yalan olduğunu bilsem de bu pastadan yemek istiyorum. İşte beni rockstar yapın falan, öyle bir hayatım olsun falan diyordu. Yani bu, bu Maya'ya güzel bir örnek. İçinde tabii birçok şey de var. Yani zihinsel yanılsama da var tabii ki ama e, hem kadın hem erkek e, Maya'yı Maya'ya çok e, kolay kapılıyorlar. E, hayat da zaten Maya'ya kapılmak için bizi sağ olsun D V var gücüyle bizi Maya'nın içinde tutmaya çalışıyor ve biz de tutuluyoruz. Dolayısıyla güzel olmak, daha da güzel olmak, güzelliğinle ilgili şüphelerin olması, güzel miyim değil miyim, sürekli buraya takık olmak. Mesela şaşırıyorum bazen insanlara, yani kişiliğe bu kadar yatırım yapmaları, bu kadar e, şey olması çok ilginç. Yani bir uğraş gerçekten, yani bu dikkati buraya verebilmek kıymetsiz anlamında demiyorum tabii ki, önemli ama ilave enerji de belli ediyor tabii kendini kişiliğin üzerinde. Aynı şekilde hiç e, kişilikle ilgili çalışılmadığı da belli ediyor. Yani güçlü bir kişilik olması kötü iyi diye bir çıkarım yapmıyorum ama Maya çok çalışıyor üzerimizde ve e, tabii Maya'nın böyle çalışması e, kadın erkek ilişkilerinin de etkili oluş, olmasına neden oluyor o anlamda. Dolayısıyla bir önceki çalışmada konuştuğumuz işte kadın erkeğin daha üstüne çıkamıyoruz. Daha üstüne çıksak çünkü başka bir şey olacak ama o ilk seviyede, ilk anlayışta kalıyoruz. Bu önemli konu olduğu için biraz daha durmak istiyorum burada. Yani Maya'yı yenmek ya da işte duygusalı yenmek, zihinseli yenmek aynı şekilde inisiyasyonlarla da alakalı. Birinci inisiyasyon, ikinci inisiyasyon, üçüncü inisiyasyon da diyebiliriz buraya. Ya da işte Akrep'teki dokuz başlı Hidra'nın ilk üç, birinci inisiyasyondaki üç sınavı, işte ikinci inisiyasyondaki üç sınavı, üçüncü inisiyasyondaki üç sınavı nın da bir şeyi, anlamı. Yani Maya'nın fiziksi birinci inisiyasyondaki karşılığını anlamak, görmek ama e, çok etkili bir alan Maya. Tabi Maya Sanskrit bir terim. E, Maya'ya derken e, öyle çeviriyoruz. Evet, devam edelim. Bu bireylerin yanı sıra grupların da başına gelebilir. Gerçekte birçok öğrenci bireysel olarak illüzyon büyü mayasının üstesinden gelmiştir. Ancak ait oldukları gruplar bunu başaramamış ve grup içindeki davranışlar grup bağlamı dışında faaliyet gösterdikleri zamanki kadar yüksek standartlara ulaşamamaktadır. Böylece büyüme için bir alan belirir. Evet, yani bu Tabii öğrenciler grup halinde çalışıyor. Daha doğrusu grup haline geliyorlar. E, grup plan fikri onlarda daha yoğun çalışıyor. Aslında yani birinci seviyede de ya da fiziksel olarak planlar da çalışıyor. Yani işte insanlar ava gidiyor grup olarak. E, o da orada da bir plan, orada da bir grup var. Birileri bir şeyleri öldürme falan. E, ne bileyim işte insanlar ok atıyor. İnsanlar e, motor motor grupları var mesela. Motorlarla bir araya geliyorlar. Ya da ne bileyim kuş gözlemi yapıyorlar. E bu, bu, bu seviyeden başlıyor. İşte okült olana, ezoterik olana ve diğer seviyelere doğru gidiyor. Aynı şekilde öğrenciler de grup halinde çalışıp gruba tepki verip grubu grupla ilgili ilerliyorlar ve sen bireysel olarak inisiyasyonunu almış olabilirsin. E, bu aslında onu demek istiyor ama grup inisiyasyonu önemli. E, zaten Kova Çağı'nın olayı da bu grup inisiyasyonu. Çok büyük bir konu grup inisiyasyonu konusu. E, şimdi mesela bireysel inisiyasyon ne ki grup inisiyasyonu ne olsun ama şöyle e, kısaca belki değinmek gerekebilir. Bütün grup arkadaşlarınla ya da e, evet grup arkadaşların diyebiliriz buna. Grup arkadaşlarınla aldığın bir seremoni. Yani sağında, solunda, etrafında, orada, burada ya da nasıl bir düzen içindeysen o an grup arkadaşlarını da görüyorsun orada. Aynı şekilde gördün görmedin o mizansenden bahsetmiyorum. Fiziksel bir şey değil bu arkadaşlar. İnisiyasyon zaten fiziksel bir şey değil. Fizikselde yani bir kraliçenin senin soluna, sağına, kafana bir şey dokundurması ya da sana bir işte bir asa vermesi, işte bir küre vermesi, işte dişil eriller ya da ne bileyim işte bir değişik renkte kıyafetler giydirmesi, orana burana bir şey takması değil. O da olabilir ama konuştuğumuz o değil. Ya da benim ya da Işığın Mücevherlerinin takip ettiği yoldaki inisiyasyon tanımı o değil. Ya da öyle inisiyasyonlar e, bahsedilmiyor. O yüzden grup inisiyasyonu önemli ve Kova çağının da zaten getirdiği şeylerden bir tanesi. Grup olarak inisiye olacaksın. Yani sen üçüncü seviye inisiye olabilirsin, hiç önemli değil. Grup inisiyasyonu almasa o grup inisiye bir grup. İnisiyasyon yolunda ilerleyen bir grup oluyor. O yüzden buna çalışmak da önemli. E, grup inisiyasyonunun önündeki sınavlar bambaşka sınavlar. Grubun karmasının açılması, birbiriyle olan ilişkiler ama bunun için çok iyi e, gözlem yapabilen e, üstadlar gerekiyor. Yani onun neyin ne olduğunu anlamı, anlamak için. Mesela grup bir şey yaşıyor. Niye yaşıyor bunu? E, bu, bu bir şeyin karması. E, şimdi gruptaki insanlara bakıyorsun. Bu neyin benzeri? Belki Engizisyon döneminde gelen bir şey var.
Belki Roma döneminden gelen bir şey var. Belki İsa döneminden. Çünkü yani İsa gibi yüksek varlıklar dünyaya doğduğu vakit öğrencilerin çoğu da dünyaya doğmayı tercih ediyor yani. Etmez miydiniz yani İsa olduğunda dünyada doğmak? Yüksek ihtimal hepimiz ederdik. Çünkü aydınlanmaya dair çok büyük bir varlık iniyor dünyaya. Yani bu hadi ben de ineyim yani bir şeyler alayım öğreneyim demişizdir çoğumuz diye tahmin ediyorum. Eğer inisiyasyon yolunda ya da belli aşamalara geldiysek ki hatırlayabilenler hatırlıyordur zaten. İşte e, mesela şunu diyebilir ya, ben Andreas'ın oğluydum, sen de benim babamdın, orada benim kardeşimdi, işte orada şunu savaştık, sen emanetleri buraya getirdin, şöyle bir karma oldu ama o devam ediyor hikaye yani. Orada o şekilde bitmeyebilir de gidiyor. Yani bir şekilde o döneme inmişsinizdir eğer hatırlayabiliyorsanız. Oraya inmediysen Buda'ya inmişsindir, Buda'ya inmediysen bir yere. Çünkü nerede ışık? Soru bu yani. Işığı nasıl toplayacağız? İşte çok büyük terminaller, istasyonlar, hocalar geldi. Geldiğinde sen de geliyorsun buraya bir şey almaya. Ee, ve bir şeyler toplamaya gayret ediyorsun. O yüzden grup olarak ilerliyorsun. Şimdi bu da ilginç bir konu. Mesela dünya öğretmeni bulundu diye bir şey söylemişlerdi. Annie Besant ve C W Leadbeater, hatta Maitra'nın karması demişlerdi. Ee, o da tabii değişik bir yere gitti. Belki de birçok varlık bunun içinde gelmiş olabilir yani. Arkadaşlar Maitra'nın karması varmış. Hadi gelelim aşağıda. Aşağı bir geliyorlar. Ortada Maitreya yok. Maitreya yok. O yüzden e, tabii grup inisiyasyonu içinde karmaları anlamak gerekiyor. Grup karması anlamak gerekiyor. Bunun içinde yasaları, bir şeyleri bilen, evet ya burada bu oluyor deyip o onun üzerine insanları yönlendirecek bir tavsiye verecek diyelim. Yani öğrenciyi yönlendirmek de olmaz da belki kabul ederse tavsiye vermek gerekebilir. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Burada bırakalım çünkü e, belki biraz daha konuşabiliriz bunu. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. E, bu dersler bizi kendine çekiyor ve bir merkez oluşturuyor. Devam ediyoruz. Bakalım. E, daha bayağı bir kuralımız var. Görüşmek üzere diyorum.